Evet, Barselona'nın önemli bir meydanındayız. Bu meydanı da size tanıtmak istiyorum. Az önce metro istasyonundan, Katalonya metro istasyonundaki meydandan buraya geldim. İspanya istasyonunda iniyorsunuz ve en işlek diğer meydan olan o meydana geliyorsunuz. Ortada büyük bir heykel var. Aynı zamanda havuz ve birçok e, heykeller betimlenmiş. Tepsinin içine su dökülüyor. O şekilde bir anıt heykel gibi yapılmış. Evet, karşınızdaki gördüğünüz e, arena. Bu arena e, şu anda alışveriş merkezi olarak kullanılıyor. Asansörle tepesine çıkıyorsunuz. Aynı zamanda turistler e, şehri oradan kuş bakışı bakabiliyor. Daha önce de burada bir on sene öncesine kadar boğa güreşleri yapılıyormuş. İspanya'nın meşhur boğa güreşleri. Evet, Katalonya Barcelona Plaza beş yıldızlı bir otel ve etrafındaki tarihi binalar. Karşı taraftaki ünlü ikiz kuleler, arkasında da önemli bir katedral var. İspanya Barcelona'nın simgelerinden. Evet değerli dostlarım, ee, Barcelona'yı gezmeye devam ediyoruz. Barcelona'dan videolar çektikçe size tanıtım amaçlı onları da paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Her an bizde kalın.